Evet arkadaşlar, bugün Roblox oynayacağız. Şöyle. Hadi bakalım. Bunlar kim? Bu arada hani şu belki bilirsiniz. Nerede? Bir saniye. Nerede? Nerede? Heh, şu Pembuki 333'ün bir tane YouTube kanalı var herhalde. Roblox diye. Hiç video çekti mi hiç bilmiyorum. Ama benimle arkadaş. Hem de benim sınıf arkadaşım. Neyse. Şimdi tanıtmayayım onu, çok kızabilir. Ne oynayalım? Düşünüyorum. Ne oynayabiliriz? Bir parkur ya da. Parkur çıktı. Ne oynasak burada? Hadi şunu oynayalım. Normal klasik parkur işte. Oynayalım bakalım. Ben düz mü? Gene çevirsene. Ne? Heh, şöyle. Bilmiyorum. Birden öyle oldu. Neyse. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada kıyafetim böyle. Ne oluyor? Oyun kastı. Neyse. Koş. Onlar yok mu oluyor? Evet, çok oluyormuş. Arkadaşlar, Babi oyunda gibi günün sorusunu sormamı istiyorsanız yani Roblox oynarken sorabilirim. Ben bunda çoğunlukla direkt böyle yana açıksa yandan geçerim. Ne? Neyse ya.
Hop. Buymuş. Daha demin gördük zaten. Hop. Neyse ya, bulak işte. Bulalım. Sarı diyorum. Sarı çıktı. Bu yeşildi. Bu. Bunda da kırmızıdır herhalde. Checkpoint. Dur şuradan şunu kapatalım. Git git git. Hop hop hop. Düşüyordum az kalsın. Birazcık parkurda noob noob olabilirim ama. Hocam. Düpdüz yol be. Burada ölen kim olur? Yok bile olsa kimse ölmez. Ha, yok bile olmuyor. Düpdüz yol ya. Herkes geçer. Ha, bu da düpdüz yol. Burada kim öler ya? Burada hızlanıyoruz. Gidelim. Bu arada ben bunun hepsini bitiremem. Hayatımda bir kere bitirdim zaten. Bu da düpdüz yol ya. Çok kolay. Gerçekten Eas yani. Eas bu arada yani noob mu demek? Hiç bilmiyorum. Kolay mı demek? İnternetten araştıracağım. Annemin sesi, o yüzden çok özür dilerim. Ev sessiz olmadığı için. Çok özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten. Bu arada oynamak, yani oynam isterseniz benim oynamam için yorumlara istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Öldük ya.
Ne oynuyorsun? Gizlice mi oynuyorsun?
Hayır. Git. Abi git.
Aras gizlice oynuyorsan da bir şey yap demeyeceğim.
Hayır. Video çekiyorum, git. Video çekiyorum, git. Al işte ya. Kesin abonem düşecek. 3 abonem vardı, ne güzel.
3 abone mi var?
Ya gider misin? Eğer beni izleyenlere de çok özür diliyorum. Kaydıraktan kayıyoruz. Sanki biz buna takılacağız. Ben oraya kadar gelmedim bile. Bunlar da çok kolay. Ay. Hayır. Değdim değdim. Tamam. İnşallah burada çıkarım. Tamam. Arkadaşlar, arkadaşım arıyor, bir saniye. Alo Tuna. Efendim. Evet, şu anda video çekiyordum. Tamam, videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, geldim, biraz konuştum. Şu parkurda geçip çıkıyorum. Bir dahakine artık. Yani çok uzun oldu. Video çok uzun olmadı da 8 dakika falan oldu herhalde. Öyle düşünüyorum. Hadi görüşürüz.